Merhaba arkadaşlar. Bugün Umut Mobil oyun trambolinde çüyüyor.
Evet işte her yerde ünlü, her yerde. <laughs> Her yerde arkadaşlar.
Umut tavşan gibi çüyüyor. Evet Umut. Arkadaşlara ne diyeceksin?
Ufak bir duyurum olacak arkadaşlar. Öncelikle Yusi Gamer benim kardeş kanalımdan biri. O da çok güzel ama 3 videosu var. Daha yeni açıldı. Olsun ve burada abone olabilirsiniz. Videoları çok güzel. O da Güney oyunda gibi delilikler, hayvanlıklar çekiyor tabii. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi başlayalım çümeye.
Umut başladı. Evet, Günay Mobil oyun, Günay da geliyor. Evet, nasılsın Günay?
Günay oyunda da kardeş kanalımdan biri. Onu da izleyin. Abone olmayı da Ananı sikeyim be.
unutmayın. <laughs>
Adamlar bak.
Hayvanın teki. Umut yalnız çüyeceksin mi ya? Lan.
Abi ben fatka yapamıyorum.
Ay fatka yapkam.
Yapamıyorum. Ben sen gibi başarılı değilim ya. Ben eğitimler almadım böyle şeylerde.
Çoktan.
Ay ay küreşe gitsin. İlezir olma.
Abone.
Abone.
Su karıştırma değil. Ananı sikeyim.
Bunlar kim?
İşte arkadaşlar abone olmayı Bay bay.
unutmayın arkadaşlar. Bay bay.